Rıza Baba.
Efendim?
Mesut ne zaman dönecek? Hem adam eksiğimiz var hem de tecrübe biliyorsun.
Bilmez miyim Hüsnü, bilmez miyim? Biliyorum, bilmez miyim?
Kolay gelsin arkadaşlar.
Ha müdürüm buyurun, hoş geldiniz.
Gel Cenk gel. Rıza, ekipte eksik var diyordun ya.
Evet.
Heh, artık yok kardeşim. Cenk, tanış bakalım yeni çalışma arkadaşlarınla.
Tabii.
Rıza müdürümün metnini duymuşsundur zaten.
Hı hı. Merhaba müdürüm, memnun oldum.
Ben de evlat, ben de.
Tekrar hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Çay içer misin?
İçmeyeyim şimdi ya, sağ ol. Su varsa...
Var ama orada.
Nasıl sence?
Su kalmamış burada.
Şu alttaki dolapta yedek damacana var, bir baksana.
Tamam, ben hallederim.
Hayırdır?
Yok bir şey.
Yok bir şey.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Pardon ya.
Olsun kardeşim olsun, canın sağ olsun. Gel gel, gel otur gel, hallederiz gel.
Pardon ya.
Önemli değil.
Neyse otur boş ver gel. Anlat bakalım, nerede görev yaptın daha önce?
6 aydır Çevik'teydim komiserim.
Ha.
Önceden de Trabzon.
Trabzon. Bayılırım Trabzon'a ya. Geçici görevle 3 ay falan kalmıştım ben de.
Evli misin?
Aslan gibi çocuk, görmediniz mi?
Görmemek mümkün müdürüm.
Ama çocuk işte Arif. Kendi ağzınla söylüyorsun. Çocuk.
Abartmayın canım. Bir baksanıza siciline. Pırıl pırıl genç bir arkadaş. Ya neyini istemiyorsunuz anlamıyorum ha.
Ya istememek meselesi değil müdürüm. Yani Cenk'le alakası yok. Ya buyursun gelsin, kardeş yerine koyar çalışırız.
O zaman?
Bana sahada tecrübe lazım Arif. Elimde yeteri kadar genç var zaten. Ayrıca bugüne kadar kimi alacağıma ekibime kendim karar verdim. Böyle değil mi? Bundan sonra da böyle olsun isterim.
Bakın. Mesut meselesi hepiniz gibi benim de canımı sıkıyor. Kabul. Ama inanın uğraşıyorum. Ya deneyin şu çocuğu. Lütfen Rıza. Hatırım için.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Sağ olun.
Arkadaş kim?
Ah Cenk. Ekibe yeni katıldım. Bu da Ali.
Merhaba abi.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Rahatsız olmayın arkadaşlar. Odamdayım ben Hüsnü. Devriyeler sende.
Tabii Rıza Baba. Kaç santim bunlar?
43 santim ama antrenman sırasında 45 santim oluyor.
Maşallah. Dosyalara da bakıyoruz tabii. Bir iş aldık mı takibi de bizde ama esas görevimiz devriye. Acil müdahale ekibiyiz. Olay oldu mu hemen yerinde anında kolları sıvarız yani. Anladın?
Evet başkomiserim.
İyi hadi bakalım.
O yüzden hep sokaklardayız. Yorucudur ama keyiflidir. Alışınca da daha iyi anlarsın. Ben de yeni katıldım sayılır.
Ne yenisi kardeşim, kaç sene oldu ya?
Yuh! Kız bile verdik sana oğlum be. Ayıp be.
Bak ya aman. <laughs>
Tamam uğraşmayın.
Merkez 45-40. Merkez 45-40.
45-40 dinlemede.
Yeşilce Sokak numara 17. Madde bağımlısı gençler. Tekrar ediyorum. Yeşilce Sokak 17.
Tamam intikal ediyoruz tamam.
Ali.
Ben de abi.
Başlıyor muyuz hemen?
Hemen kardeşim hemen.
Heyecan var mı?
Biraz.